Herkese merhaba oyun severler. Bir önceki videomuzda Steam üzerinden alınabilecek uygun fiyatlı beş oyunu listelemiştik. Bu videoda bir önceki videonun devamı niteliğinde olacak. Videoya geçmeden önce kanala abone olmayı unutmayın. Hazırsanız videoya geçiyoruz. Listemizin ilk oyunu The Witcher. Serinin ilk oyunu The Witcher, kitapların bitiminden beş yıl sonrasını konu alıyor. Rivialı Geralt'ın arkadaşları tarafından hafızasını kaybetmiş ve baygın bir şekilde bulunmasıyla başlıyor. Zamanla her yerde dost ve düşmanımız olduğunu öğreniyoruz. Oyunun içerisinde yapacağımız eylemler insanlarla ilişkilerimizi yeniden tanımlamamıza ve etrafımızı çevreleyen siyasi entrikalar içinde yolumuzu seçmemizi sağlayacak. Oyunun mekaniklerine bakacak olursak, dövüş sistemi otomatik olduğu için düşmana sadece fare ile bir kere tıklamanız Geralt'ın saldırması için yeterlidir. Ama buna devam edebilmesi için sürekli ve doğru zamanda tıklamanız gerekiyor. Böylece combo da yapabiliyorsunuz. Ayrıca bloklama sistemi de otomatiktir. Toplamda üç adet dövüş stili var. Bunlar güçlü, hızlı ve grup atak olarak adlandırılıyor. Bunları düşman cinslerine göre en uygununu seçerek kullanıyoruz ve ilerledikçe açılan her birinin işlevi farklı olan beş tane Witcher işaretimiz de mevcut. Silahları ve zırhları çevreden ya da tüccarlardan satın alabiliyoruz. Bu oyunu Steam üzerinden on sekiz Türk lirasına indirebilirsiniz. Listemizin bir sonraki oyunu G T A San Andreas. Oyun iki bin ikide G T A üçün P C versiyonu iç piyasaya çıkarıldıktan birkaç gün sonra PlayStation iki, P C ve Xbox versiyonları için piyasaya çıkarılacağı duyuruldu. Oyun PlayStation iki konsolları için yirmi beş Ekim iki bin dörtte Kuzey Amerika, yirmi sekiz Ekim iki bin dörtte Avrupa ve iki Aralık iki bin dörtte ise Avustralya'da satışa sunulmuştur. Oyunun diğer serilerine göre en büyük farklılıklarından biri eklenen karakter geliştirme özellikleridir. Kas ve saygınlık gibi belirli özellikleri geliştirmenin dışında karakterin görünüşü de değiştirilebilir. Yani karakterin kıyafetini, saçını, sakalını ve dövmesini değiştirmek mümkün. Los Santos'ta az para ve düşük özelliklerle başlanan oyunda zaman ilerledikçe yeni dükkanlar açılarak yeni kıyafetler, yeni şehirler açılarak yeni yan görevler açılabilir. Örneğin San Fierro şehri açıldığı zaman bale görevleri yapılabilir. Ayrıca bazı görevler yapıldığında oyundaki araba çeşidinin artması gibi özellikler açılabilir. Oyunda bin dokuz yüz doksan iki Los Angeles olayları baz alınmıştır. G T A serisinin asla unutulmayacak olan bu oyunu Steam üzerinden yirmi dört Türk Lirası karşılığında satın alabilirsiniz. Orta çağ temalı bir rol yapma video oyunu olan Mount and Blade için geliştirilen tek oyunculu ve çok oyunculu bir geliştirme paketidir.
Oyun, Türk firması Teleworld tarafından geliştirilmekte olup kamuoyuna ilk defa Aralık iki bin dokuz tarihinde duyurulmuştur. Paradox Interactive tarafından otuz Mart iki bin on tarihinde Amerika'da ve Türkiye'de aynı anda satışa sunulmuştur. Piyasaya çıktığı ilk üç ay içerisinde dünya genelinde yüz bin satış rakamına ulaşan oyun, P C Gamer tarafından gelmiş geçmiş en iyi rol yapma oyunlarından biri olarak gösterilmiştir. Oyun on altı Eylül iki bin on altıda PlayStation dört ve Xbox One platformuna çıkmıştır. Oyunun konusu ise oyunun içindeki uluslar birbiriyle savaşmaktadır. Savaşların sonunda krallıklar yıkılabilmektedir. Bütün krallıklar yıkıldığında oyun bitmiş olur. En sona kalabilen ulus savaşı kazanacaktır. Eğer isterse oyuncu kendi krallığını kurmaya ve Calradia'nın hakim olmaya çalışabilir veya altı krallıktan birinin derebeyi olarak Calradia'yı tek ulus altında toplamaya çalışabilir. Bu oyunu otuz Türk Lirası vererek Steam'den indirebilirsiniz. Listemizin bir sonraki oyunu Dishonored. Dishonored, iki bin on iki yılı Ekim ayında yayınlanan birinci şahıs, nişancı, aksiyon, macera türünde bir video oyunudur. Dünya genelinde Microsoft Windows, PlayStation üç ve Xbox üç yüz altmış platformları için piyasaya sürüldü. Oyun, kurgusal, hastalıklı bir sanayi şehri olan Danville'da geçmektedir. Aldığı emirleri harfiyen yerine getiren, kraliçesine bağlı, anlayacağınız işini en iyi şekilde yapan birisi. Ancak ihanete uğrayıp kraliçe öldürülünce ihale kendisinin üzerine kalıyor. Hapse atılıyor, rütbesi sökülüp hain ilan ediliyor. Ana karakterimiz Corvo adında bir asker, aynı zamanda kraliçenin özel koruması. Oyunumuzun konusu da tam burada başlıyor. Bize ve ülkeye ihanet edenleri bulmalı ve cezalarını kendi ellerimizle vermeliyiz. Bununla birlikte ölen kraliçenin kayıp kızını da bulmalıyız. Aksiyon dolu bu oyunu Steam'den yirmi dokuz Türk Lirasına sahip olabilirsiniz. Listemizin bir sonraki oyunu The Forest.
On top of your food and water gauges, a sanity score tracks how far you're willing to go to survive, up to and including going native and cannibalizing the cannibals.
The Forest bir hayatta kalma video oyunudur. dört yıllık erken erişim beta aşamasının ardından oyun Nisan iki bin on sekizde Microsoft Windows ve Kasım iki bin on sekizde PlayStation dört için piyasaya sürüldü.
Vital moments of the story tie up the question of how much of your humanity you're willing to lose to survive with an interesting moral choice. However, I think sanity impact on
Oyuncular The Forest'ta Eric'i kontrol ederler ve bir uçak kazasından sonra kaçırılan oğlu Timmy'yi bulmak için ormanlık bir yarımadada barınak, silah ve diğer hayatta kalma araç gereçleri oluşturarak hayatta kalmalıdır. Adada çeşitli hayvanlarla birlikte yüzeydeki köylerde ve yarımadanın altındaki mağara sisteminde yaşayan ve çoğunlukla gece ortaya çıkan bir mutant yamyam kabile mevcuttur. Oyuncuya her zaman düşmanca davranmasalar bile çoğunlukla agresiftirler ve bu özellikleri gece vakitlerinde daha şiddetlidir.
Oyuncu oyunda ilerledikçe ve orman yüzeyinin altındaki mağaraları araştırdıkça deforme olmuş bebekler ve birkaç ekstra uzantıya sahip mutantlar da dahil olmak üzere giderek tuhaflaşan ve güçlenmiş olan mutasyonlarla karşılaşacak. Hayatta kalma oyunu sevenlerin mutlaka indirmesi gereken bu oyunun fiyatı otuz iki Türk Lirası. Oyunda ayrıca gündüzleri barınak ve tuzak inşa etmenize, hayvanları avlayıp malzeme toplamanıza, geceleri ise mutantlara karşı kendinizi savunmanıza olanak sağlayan bir gece gündüz döngüsüne sahiptir. Umarım önerdiğim oyunları beğenmişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.